Deniz topu projesi yaklaşık 2 yıl gibi bir süre zarfında tamamlandı. Deniz topu deyince aklınıza zuhur etsin diye şöyle söyleyeyim. 16.800 parçanın bir araya geldiği, senkron bir şekilde çalıştığı, işte dakikada 80 tane atım yaptığı bir silah sisteminden bahsediyoruz. Hani çok basit bir ifadeyle deniz topu deyip adlandırıyoruz ama altında ciddi bir mühendislik senkronu var. Bizim deniz topumuzun mevcut olanlardan temel bir farkı var. Şu an deniz topu dediğimizde 76 kalibredeki silah sistemini 6-7 ülke üretiyor. Birbirinin lisansıyla beraber üretiyorlar. Bizdeki analog COT'den dijital COT'ye biz topumuzu evirdik bunu yaparken. Bununla beraber bazı servolar değişmiş oldu, işte encoderlar vesaire her şey değişmiş oldu. Bununla beraber daha hızlı reaksiyon gösteren bir top, daha verimli bir top haline geldi. Hızlıca envantere girmiş oldu topumuz. Beraberinde de bir karakol gemisi için, beraberinde Milgem 678 için siparişleri geldi. Şu an seyretimde o süreç devam ediyor. Yeni gelen SİSİK'le beraber bir 4 tane daha gündeme gelecek. Bunun yanında daha önemlisi, daha ülkemiz adına güzel tarafı ihracatla alakalı çok ciddi bir talebi var. Şu an birçok noktada sözleşme görüşmelerine devam ediyoruz. İnşallah ihracatta da ciddi bir pay sahibi olacak makine kimya adına ve ülkemiz adına. Burada durmuyoruz. Artık bunu daha ileri kalibrelere, yani şu an 5.54 kalibre kullanılıyor birçok büyük gemilerde. Gözümüzü 5.54'lere, 127 kalibre dediğimiz o gruba dikmiş bulunuyoruz. Onunla alakalı çalışmalara başladık. İnşallah onunla da belli bir noktaya getiriyor olacağız.